Artık film izlemeyi bıraktım. Kitap okumayı, yaşamayı, nefes almayı, gezmeyi şehir şehir, yer yer. Artık hava değişimi bana iyi gelmiyor. Yıllar geçse de eskisi gibi yeni bir yıla girmeyi, yeni maceralar aramayı bıraktım. Bana iyi gelmiyor eskiden iyi gelen her şey. Heyecan vermiyor artık eğlence mekanları. Eğlenemiyorum mesela. Tedirgin geçiyor zamanım. Geçmişimden, geleceğimden, olacak olan her şeyden. Yenilere, yeniliklere kapalıyım artık. Artık izlediğim film yarıda, okuduğum en son kitap yarıda kaldı. Kaldı içinde ayracıyla. Artık havam hep aynı. Değişen tek şey zaman oldu hayatımda. Artık yeni bir benle tanıştım. Seninle yolumuz ayrıldıktan bir müddet sonra anladım ki yalnızlığa alışan ben bir ben daha yarattı kendinden.